Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bunlar yürüyecekse.
Biraz ara verin. Ara. Başkan.
Caniko camêrdê hewlî, xortê rowalî, domanê şîrin, meymanê qedirgiran, sima pîlganî pêro xêr ameyê serê ziwanê ma ser. Festîvalê ma 21ine ewro sifte keno, sima pêro pîlganî xêr amê, xêr amê herdanê Îzo Xiran, xêr amê herdanê Kalmem Kalferat, Seyîd Şix Hesên, Rût Bexter, Pilvank. Sima xêr amê herdanê talibê Kurêso, ê Baba Mansuro, ê Dewlet Semalo. Sima pêro pîlganî xêr amê herdanê Ali Heyder, ê Mazlum, ê Adil. Sima pêro pîlganî xêr amê, nî herdê bimbarek. Nika festîvalê ma ewro sifte keno, çar roj ma pîya yîme, sifte sima rê Reîsê Belediye ma, Komünîst Başkan Mamat Fatih Mehmet Maçoğlu, yîna dime vekilê ma, vekila ma Ayten Kurdu, Yeşil Sol Parti milletvekili ma Dêrsimî ya. Tertip Komitesi îta ro, pêro sima rê, vanê sima xêr amê, nika wez danê, ravêr Reîsê Belediye ma Komünîst Başkan Davet.
Değerli yoldaşlar, 21.sini yapıyoruz şu anda. 25 kez bu tür bir festival için çalışma yürütüldü. Ama hepimizin bildiği gibi çeşitli antidemokratik uygulamalardan kaynaklı dört tanesini yapamadık. Bu sene de aslında antidemokratik uygulamalar var. Sanattan kaygı duymak, grupları çıkarmamak, halkla buluşturmamayı doğru bulmuyoruz. Tabii bunu kabul etmemizi başta söylemek istiyorum. Değerli dostlar, Her şeye rağmen bu festivali sürdüreceğiz. Her şeye rağmen 21 yıllık mücadeleyi, 21 yıllık iradeleşmiş ve Dersim'le bütünleşmiş bir festivali sürdüreceğiz. Neye mal olursa olsun ama bizim gönlümüze geçen şu. Bu festival her zamanki gibi şölen içinde geçmesi. Birbirimize öğretmek, birbirimizden etkilenmek, birbirimizden faydalanmak, bildiklerimizi birbirimize anlatmak için bir araya gelen, bu yıl Dersim'in kültürünü, Dersim'deki bu çevreyi tanıtmak adına bir araya gelmek ve bizi tüm dünyaya, tüm ülkeye kendimizi tanıtmak, kendi kültürümüzü, kendi doğamızı tanıtmak için hepimiz bir araya geldik. Bunun kimseye zararı yok. Onun için değerli dostlar, bu yasaklara rağmen Türkiye'nin farklı yerlerinde, dünyanın farklı ülkelerinde buraya geldiniz hepiniz. Bu festivalimizi onur ettiniz. Ayaklarınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Hoş geldiniz diyorum. Sorumluluk düşüyor. Birincisi, gelen dostlarımızı meyman edelim evimize. Yani sokakta kalan arkadaşlarımızı, belki her ev bir tane arkadaşımızı alsa bile sokakta, dışarıda kimse kalmayacak. Yine esnaf arkadaşlarımız, her zamanki o çalışmanızı, o hararetli çalışmanızı biliyoruz. Bu sefer gelen dostlarımızı daha sıcak karşılamayla, onlara daha iyi hizmet ederek aslında Dersim'in o meyman yanı, yani Dersim'in o misafirperverliğini söyle yapmanız çok değerli olacaktır. Değerli dostlar, festivaller önemlidir. Festivaller yerel yönetimler gibi, spor etkinlikleri gibi, yöre dernekleri gibi bütün alanlarda o şehrin tanıtımı demektir. Biz Dersimliler, dünyanın neresinde olursak olalım, festivallere, spor kulüplerine, yöre derneklerine, hepsine, yerel yönetimlere, hepsine destek verelim. Destek verelim ki güçlü çıkışlar yapalım, güçlü olalım. Bakın, bu yıl Dersim Spor, Dersim'in dışında bir şehre gittiğinde aslında bizim temsiliyetimiz oluyor. Dersim'in ismini tüm dünyaya, tüm ülkeye tanıtıyor. Bunun için sahip çıkmamız lazım. Yine yöre derneklerimiz Türkiye'nin farklı yerlerinde örgütlemeler yapmış, dernekler açmış. Bu derneklere üye olursak aslında Dersim önümüzdeki süreçte de daha güçlü çıkışlar yapacaktır. Bunun için festivallerimize sahip çıkın. 21 yıldır, 21 yıl boyunca bir mücadele sonucuyla aslında buraya geldik. Yine Tertip Komitesi süreç içerisinde çok değerli çalışmalar yürüttü değerli dostlar. Bunu bilmenizi isterim. Özellikle bunu bilmenizi isterim. Evet, eksiklerimiz var. Hatalarımız olacak. Yapacağımız her şeyde mutlak bir eksik olacak. Ama biz bu eksiklerin eleştirisini de veririz. Hatalarımızdan vazgeçeriz. Ama emin olabilirsiniz. Tek yapmak istediğimiz yani şey, bu yola çıktığımız bu durum, bu festivali yapmak ama dik durarak yapmak. Ama bu festivalin ruhuna uygun bir şekilde yapmaktır. Onun için festivalimiz 4 gün boyunca paneller, konserler, Gezilerle, benzeri bütün çalışmalarla devam edecek. Dostlarımız, belediye emekçi arkadaşlarımız, çalışanlarımız hepsi sizleri bu sorunlarınızla ilgilenecek. Tertip komitesinde en ufak bir sorun olduğunda bütün kurumlara çağrımızdır. Tertip komitesinin dışında hiçbir şeye müdahale edilmemesi gerektiğini. Tertip komitesiyle diyaloğa geçip eğer bir sorun varsa bu sorunu ortaklaştırarak bu sorunu ortak bir şekilde yapmamız gerektiğini şimdiden söylemek istiyorum.
Canım, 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 canım. Canım benim, seni çok seviyorum Sayın Başkan.
Ma ve xêr, sima rê Dersim. Ben hep Kurmanckî merhaba demek istiyorum kendi ana dilimle. Bunu daha fazla geliştirmek istiyorum. O yüzden girişlerimi hep selamlayarak tekrar ma ve xêr, sarê Dersim demek istiyorum. Arkadaşlar, çok sıcak hava biliyorum ama ben de birkaç şey ifade etmek istiyorum. Öncelikle basın emekçilerini sevgiyle ve saygıyla selamlayarak başlamak istiyorum. Çok önemli bir süreçteyiz ve bir festival gerçekleştiriyoruz. Gerçekten topraklarımız açısından festivalimiz çok önemli. Çıkış itibariyle 90'lardan sonra biliyorsunuz belki sürecin en yasaklı süreçlerinden çıkarak geldik. Kendisini biriktire biriktire, yasakları dele dele, mücadele ede ede festivaller bu sürece geldi. Onun için bugün düzenleyen arkadaşlara, gelen konuklarımıza, misafirlere, tertip komitesine, emek veren her canımıza ayrı ayrı sevgilerimi sunuyorum ve şimdiden teşekkür ediyorum kendilerine. Festivalimiz elbette bu süreçte hem kültürümüzü, hem inancımızı, hem dilimizi, hem de Dersim'in ve hak topraklarında inancını, kültürünü hem kendisi hem de kendi dostlarına anlatabilmesi için önemli fırsatlardan bir tanesidir. Onun için festivaller bizim için çok kıymetlidir. Yurt dışından, dışarıdan gelen dostlarımız da var. Onları da saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Festivalde bulundukları için, Dersim kültürüne katkıda bulundukları için dostlarına da ayrıca teşekkür etmek istiyoruz.